Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, avamil çalışmaya devam ediyoruz. Ee, avamil etkileyenler demekti. İsimlerin, fiillerin sonlarını üstünlü okutanlar, ötreli okutanlar, cezimli okutanlar, e, esreli okutanlar, yani harekeleri etkileyenler veya sonlarında harfleri etkileyenler, e, bunlara avamil deniyordu. Bunlar yüz tane demişti Cürcani merhum. Ve biz şimdi isimleri, fiilleri etkileyen diğer otuz yedi e, amile geldik ve ne diyor? En nev'ul e, aşir min selâsete aşara nev'an. E, bu on üç çeşitten onuncu çeşit. E, bu on üç çeşit dediği neydi? E, doksan bir tane amil semai idi. Yani kulaktan duyma, Araplardan olduğu gibi e, alma. E, bu doksan bir amil de on üç kısma, on üç çeşide ayrılıyordu. İşte on üçten onuncu çeşit el ef'alun nakısa, nakıs fiillerdir. Ve hiyelleti, bunlar e, terfe'ul isme, evet ismi ref yaparlar, yani ötreli okuturlar. Ve tensibul habere, ve haberi ise nasb yaparlar, yani üstünlü okuturlar. Ve hiye, e, bunlar e, selâsete aşara fiilen, kaç e, fiildir? E, on üç tane fiildir. Bakın bunlar isim değil, fiil. on üç tane fiildir bunlar. E, neden nakıs deniliyor? Çünkü e, bunlar fail e, almıyorlar. Peki şöyle geldik. Ve innema, geç burada söyleyecek. İnnema summiyet el ef'alen nakısate. Evet, nakıs fiiller diye isimlendirildi. Evet, neden e, böyle isimlendirildi? Li'ennehu, çünkü lem yetimmel kelamu bil fail. Kelam faille tamam olmuyor. E, bel aksine yehtacu, ihtiyaç duyuyor, ila haberin mansubin, mansup bir habere ihtiyaç duyuyor. Felihaze, bu yüzden summiyet el ef'alen nakısa, nakıs fiiller diye isimlendirildi. Ee, evet, biz daha önce e, binada nakıs diye bir şey görmüştük. O da sarfla ilgili. Yani fiilin son harfi illetliyse ona nakıs deniliyordu. O ayrı, bu ayrı. Yani ikisini birbirine karıştırmayacağız. El evvel, bu on üç fiilden birincisi kâne. E, kâne Zeydun kaimen. Evet, Zeyd e, ayakta idi. Zeyd kaim idi. Bu kâneye bakın idi manası e, verdik. E, ve bu e, fail değil, kendisine isim ve haber almış. Daha doğrusu müpteda ve haberin başına gelmiş. Bu Zeydun kaimun idi normalde. Zeyd ayaktadır. Başına kâne gelince artık kâne Zeydun kaimen oldu. Bu kânenin ismi merfu, bakın ötreli okumuşuz. Bu da kânenin haberi, bu da mansup, bunu da üstünlü okumuşuz.
Ee, evet. Veleha bunun e, meanin bir takım manaları var. Ahaduha bir mana el istimrar. İstimrar süreklilik demek. Ke kavlihi Teala ve kânallahu alimen hakîmâ. Ee, yani Allahu Teala sürekli e, bilendir, sürekli hikmet sahibidir. Buradaki kâne idi manasında değil, dır, dır eki veriyor. Dır yani Allah alimdir, hakimdir. Peki e, ve sani ikincisi bir mana hadese ve ev vecede. Oldu, buldu manasında. Ve la yehtacu ila haberin mansup. O zaman mansup bir habere ihtiyaç duymaz. Nakıs da olmaz, tam olur. Kendine fail alır. Ke kavlihi Teala ve in kâne zû usratin, eğer borçlu zorluk içinde olursa fe naziratun ila meysara. Yani elverişli bir zamana kadar ona bir süre vardır. Yani süre verilmelidir. Ey vecede zû usratin. Yani zorda olan kimse e, burada bakın olursa gibi, kendini zorda bulursa gibi bir mana var. Peki ve salis üçüncüsü bir manal intikal, bir halden bir hale geçmek. Ke kavlihi Teala ve kâne minel kafirin. O kafirlerden oldu. Buradaki kâne aslında sare manasındaki sareyi daha sonra verecek. Ee, yani daha önce işte belki öyle değildi ama artık o inkarcılardan oldu, kafirlerden oldu gibi mana. Ve rabi bi mana el mazi idi manasında işte kâne Zeydun ganiyen, Zeyd zengin idi. Az önce de ilk e, kâne Zeydun kaimen, onda da idi manası e, vermiştik. Evet, Zeyd e, zengin idi dedik. E, evet, ikincisini e, hadese diye söyledik. İntikal dedik, mazi dedik. Ve e, vel hamis zaide. E, diğeri de zaide olmasıdır. Zaide yani ziyade e, gelmesidir diyeceğiz. Ziyade. E, keyfe nükellimu men kâne fil mehdi sabiyye. E, beşikteki biriyle nasıl konuşuruz? Buradaki kâne bir mana, e, yani çok fazla mana katmıyor. Dolayısıyla zait gelmiş diyoruz. İkincisi e, sare. Bu on üç amilden ikincisi ve thaniha sare. Sare de lil intikal içindir. Yani bir halden bir hale geçme. Sare Zeydun emiren. Zeyd emir oldu. Ee, Zeyd emir oldu. Yani e, daha önce değildi. Artık emir oldu. Burada Zeydun Sara'nın ismidir ve merfudur. E, sonunu bakın ötreli okuyoruz. Bu emiren ise Sara'nın haberidir. Ve bu da mansuptur. Bunu da bakın üstünlü okuyoruz. E, Sara Zeydun emiran.
Ve thalithuha, bu on üç amilden üçüncüsü esbaha. Esbaha Zeydun ganiyen. E, bu esbahada da yine olmak, haline gelmek manası var. Zeyd zengin hale geldi. Zeyd zengin oldu. Bu Zeyd esbaha'nın ismidir, merfudur, ötreli okuyoruz. Ganiyen esbaha'nın haberidir, mansuptur. O yüzden üstünlü okuyoruz. E, ve rabi'uha, dördüncüsü emsa. Emsa Zeydun e, kaimen. E, Zeyd akşama dek kaim oldu. Akşama kadar ayakta oldu. Bu emsada hani akşama kadar gibi mana var. Fakat akşama kadar e, olmasa da biz yine buna oldu manası veriyoruz. E, veya idi manası veriyoruz. E, bu Zeydun emsanın ismi, kaimen emsanın haberidir. Bu Zeydun emsanın ismi merfudur. Üstü ötreli okuyoruz. Kaimen ise mansuptur. Üstünlü okuyoruz. Ve hamisuha, beşincisi edha. Edha kuşluk vaktini anlatıyor. Zeyd, edha Zeydun rakiben. Zeyd kuşluk vakti bindi. Bin, yani binen oldu, yolcu oldu. Evet, burada da kuşluk vakti manasında bu. Fakat biz buna da yine oldu, idi manası veriyoruz. Edha Zeydun rakiben. Zeydun edha'nın ismi merfu. O yüzden ötreli okuyoruz. Rakiben edha'nın haberi mansup. O yüzden fethalı yani üstünlü okuyoruz. Ve sadisuha, altıncısı zalle. Zalle de gün boyu, devamlı, sürekli manasında. Zalle Zeydun kaimen. Zeyd sürekli ayakta idi veya ayakta oldu. Evet, burada Zeydun zallenin ismidir, merfudur. Kaimen zallenin haberidir, mansuptur. O yüzden üstünlü okumuşuz. Ve sabi'uha, evet, kaçıncısı? Yedincisi bate. Bate de gece boyu demek. Gece boyu şöyle oldu, gece boyunca böyle oldu. Bate Zeydun arusen. Zeyd gece boyu damat oldu. Veya Zeyd gece damat idi. Veya biz buna doğrudan oldu idi manası da veriyoruz. Evet, Zeydun Bate'nin ismidir. Burada merfudur, ötreli okuduk. Arusen damat, bu gelin için de kullanılıyor. Evet, bu da e, Bate'nin haberidir. Mansuptur. O yüzden üstünlüğü e, okuduk. Peki ve thaminuha, ve sekizincisi mazale. Mazale e, bu e, ma ile beraber e, bu, bunlar kullanılıyor. E, bunlardan birkaç tane var. Kim onları sayacak şimdi? Mazalel emiru mesruren. E, emir e, sevinçli idi sürekli. Bakın bu mazale sürekliliği anlatıyor. Veya hala.
Hala sevinçliydi. Evet, bu el emir mazalenin ismidir. Mesruren mazalenin haberidir. E, haberidir ve bu e, muzarisinde la da alıyor. La yezalu şeklinde veya len, len yezale şeklinde de e, geliyor e, bunlar. Evet, mazale e, dedik. Bu ma ile beraber, yani olumsuzluk edatıyla beraber kullanılıyor e, bunlar. Bunlardan bir tanesi de ma beriha. Bu da aynı. E, bakın tasi ne? Dokuzuncu demek. Ma beriha, bu da süreklilik anlatıyor. Hala. Yani ma zale ile ma beriha aynı manada e, kullanılıyor. Ma beriha Zeydun ganiyen. Zeyd hala zengindi veya Zeyd sürekli zengindir. Ma beriha, e, bu Zeydun ma beriha'nın ismidir. Ganiyen ise ma beriha'nın e, haberidir. E, peki diğeri aşiruha, onuncusu ma feti'e. Ma fetiye, bu da aynı ma zale gibi, ma beriha gibi süreklilik anlatıyor. Ma feti'e e, Zeydun kaimen. Evet, buradaki Zeydun e, ma fetiye'nin ismidir. Kaimen ise ma fetiye'nin haberidir. O yüzden mansuptur. E, üstünle e, okumuşuz. Evet, peki e, diğeri menfekke, ma infekke yani. Bu da aynı, hala süreklilik anlatıyor. Bakın kaç tane oldu? Ma zale, ma beriha, e, ma feti'e, ma infekke. Evet, bu da on birinci e, amil, yani ismini refeden, haberini nasbeden. Evet, burada menfekke, Zeydun menfekkenin ismidir. E, kaimen ise menfekkenin e, haberidir. Ve sâniyete aşara, on ikincisi madame. Bu madame genellikle cümlenin ortasında e, gelir e, ve e, olduğu sürece gibi bir manası vardır. Yani la tehaf mesela, la tehaf korkma, madame Zeydun kerimen. Zeyd kerim olduğu sürece. Bakın madame ne manası verdik? Sürece. Madame Zeydun kerimen. Burada Zeydun madamenin ismidir. Kerimen ise e, madamenin haberidir. Madame demek ki olduğu sürece, devamlı öyle oldukça gibi bir manası var. Bu da ma ile kullanılıyor dedik. Peki e, diğeri ve salisete aşara, e, on üçüncüsü leyse. Leyse Zeydun kaimen. Leyse Zeydun kaimen. Bu da olumsuzluk anlatıyor. Zeyd ayakta değildir. Zeyd kaim değildir. Evet, bu Zeydun burada leyse'nin ismidir. Merfudur. O yüzden bunu e, ötreli okuduk. Kaimen ise leyse'nin e, haberidir. Normalde bu bakın Zeydun kaimun şeklinde müpteda haberdi. Başına leyse gelince leyse amel etti ve bunu ne yaptı? Ötreli. Bunu da üstünlü okuttu.
Ve ma yetesarrafu minha ve bunun çekimi yoktur. Yani muzari veya emir çekimi yoktur. Sadece mazi olarak e, gelir. Mazi e, şahıslara göre çekimi vardır. Leyse, leysa, leysu, leyset, leyseta, lesne diye çekimi var. E, tabii e, mazi şahıslara göre, sadece mazi fiilde şahıslara göre dedik. Evet, on üç tane bakın amil bunlar. Bunların hepsi fiil ve bunlar müpteda haberin başına geliyor. E, ve e, müptedayı kendisine isim olarak alıyor, merfu yapıyor, ötreli okutuyor. E, haberi ise kendine haber olarak alıyor ve onu da mansup yapıyor, üstünlü okutuyor e, dedik ve gelecek bölümde inşallah bunlarla ilgili alıştırmalar görelim, pekiştirelim yani konuyu inşallah. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.